Asp'e yolladığımız mektuba ne vakit cevap verir? Malumatınız var mı? Bu Validem. Acem diyarından ne vakit cevap gelir diyorum. Siz dinlemiyor musunuz beni? Rüstem haberdar etmiyor mu seni? Mütemadiyen aşkından, bana olan sevgisinden, hürmetinden bahsedip duruyor. Mühim meselelerle alakalı tek bir satır yok. Bir kadın başka ne ister? Ayrıca merak etme. O meseleyle Rüstem alakadar oluyor. Sizce hünkârımız Şehzade Mustafa ile Tahmasp'ın arasında bir şey olduğunu düşündüğünde ne olacak? İpler tamamen kopacak. Orası aşikar. Gerisi hünkârımızın insafına kalmış. Hak olan canını alması. Gel. Cihangir hoş geldin. Amasya'dan geldiğinden beri konuşamadık. Mustafa abimle aranız düzeldi değil mi? Daha kaç kere söyleyeceğim. Aramızda bir mesele kalmadı. Husumet yok artık. Hem nedir böyle bu sorgu sual? Bilmiyorum Mihrim. Sarayda herkes gergin. Ne olup bittiğini anlamadan apar topar bir sefer kararı alındı. Rüstem Paşa yollara düştü. Hünkârımızı pek göremez oldum. Validem ise hiç olmadığı kadar sakin. Sen kaçıyorsun benden. Hissediyorum. Benden sakladığınız bir şeyler var. Nereden çıkarıyorsun bunları anlamıyorum ki. Her ne oluyorsa... İnşallah Mustafa abimle alakalı değildir. Eğer ona bir şey olursa... Bundan validemi, Rüstem Paşa'yı ve seni mesul tutarım. Keşke onu sevdiğin kadar bizleri de sevebilseydin. Sebebini herkes merak edip durdu. Ona neden böyle düşkünüm? Bunu ben de çok düşündüm. Aslında birçok sebebi var. Fakat sana en mühimini söyleyeyim. Onun yanında bir kambur olduğumu unutuyorum. Çünkü bana hiç öyle bakmıyor. Hayatımda bir kez bile kusurumu yüzme vurmadı. Keşke siz de onun gözleriyle bakabilseydiniz bana. Validem. Cihangir. Sen benim daireme nasıl destursuz girersin? Hünkarımıza ordugâhtan mektup gelmiş. Rüstem Paşa yine... ...abimiz uçuluyor. Hedef gösteriyor derler. Ne biliyorsanız anlatın. Cihangir sen karışma. Asıl sen karışma Mihrimah. Ben validemi sual ettim. Mustafa abine sürekli mektup yazdığın, casusluk ettiğin halde bir de bana hesap mı soruyorsun? Her şeyden haberim var. Neler çevirdiğinden. Rüstem Paşa'yı itham etme. Ordugahta eğer huzursuzluk vuku bulduysa, ve bunun arkasında abin Mustafa varsa bu elbet dillendirilir. Son zamanlarda bazı paşaların, reislerin payitahttan uzak vilayetlere tayin edildiğini de işittim. Bir şeyler var ve ben bundan bir haberim. Dairene dön Hangir. Her şeyi bilmek iyi değil. Öylesi daha hayırlı. Ne yazık ki validem. Sizin için hayırlı olan... ...benim için değil. Toparlan Mihrimah. Kendini koyvermenin sırası değil. Attığın adımlardan pişman olma. Her insanın içinde vahşi bir hayvan vardır. O hayvan bize ne vakit kaçacağımızı, ne vakit saldıracağımızı söyler. Ben hep onu dinlerim. Buna mecburum. Zira o hayatta kalmamı ve size kol kanat gelmemi sağlar. bugün değilse bile yarın mutlaka beni anlayacaksınız. Cihangir bile.